Bursa'nın Karacabey ilçesinde Adem Yılmaz'la kurduğu dostlukla tüm dünyanın konuştuğu Yaren Leylek 13. kez Adem amcaya kavuştu. Yaren Leylek geçen senelere nazaran bu sene daha erken geldi.
13 yıldır her bahar göçten geldiğinde Eskikaraağaç Leylek köyündeki yuvasına yerleşiyor. İlkbahar ve yazı onu bekleyen Adem Yılmaz'la geçiriyor. Yaren Leylek bu yılda Adem Yılmaz'ın kayığına kondu. Yaren Leylek geçen yıl Adem Yılmaz'la 17 Mart'ta buluşmuştu. Bu yılsa erken göç ederek 29 Şubat itibariyle Adem Yılmaz'ın kayığına konan Yaren 13. kez onu bekleyenlerle buluşmuş oldu.
Akşam daha zaten söylemişti, ben uyuyamıyorum demişti. Gece de biz konuştuk onunla biraz. Geçmiş yıllarda kayığa konması biraz geciktiği için tereddüt etmişliğimiz de oldu.
Evet.
Acaba o mu, niye kayığa konmuyor diye. Ama bu yıl gelir gelmez daha geldiği gün kayığa kondu değil mi?
Gelir gelmez evet, daha balık olmadığı halde umutlandı. Yalnız çok üzüldüm. Neden? Dün besleyemedim ya. Balık çıkmadı.
Evet.
Çıkmayınca da ne yapayım ben? Çünkü gündüzleri balık takılmıyor. Geceleri takılıyor. Ben de akşamdan ağlama atıyorum. Sabahleyin topluyorum. Gece ne çıkarsa yarene.
Artık rahat bir nefes alabilirsin artık.
Evet.
Karacabey Belediye Başkanı Ali Özkan, Adem Yılmaz'ı ziyaret ederek gözün aydın dedi.
Evet.
Akşam da bize bu mutlu haberi verince biz sabah erkenden mesaiye başlamadan önce sizi bir ziyaret edelim dedik.
Evet.
Seni bir görelim dedik.
Allah razı olsun.
Yaren Leylek'i görelim dedik.
Sağ ol.
Bu müjdeyi de bütün Yaren severlere verelim dedik.
Çok
Tekrar ben hayırlı olsun diyorum, gözün aydın diyorum.
sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Yaren Leylek'le Adem Yılmaz'ın dostluğu uluslararası bir üne de kavuştu. İkilinin hikayesi Yunanistan'da gölge oyunu olarak oynatılırken Avusturya ve Almanya'da ders kitaplarına konu oldu. 2019 yılında Burak Doğan Soysal'ın filme aldığı ve Karacabey Belediyesi'nin katkılarıyla hazırlanan Yaren adlı belgeselse Prag Film Ödülleri'nden en iyi belgesel unvanıyla dönmüştü. Geçtiğimiz yılsa Karacabey Belediyesi Balıkçı Adem ve Yaren Leylek'in heykellerini yaptırarak hikayenin köy meydanında ölümsüzleşmesini sağlamıştı.